Hepinize merhabalar. Bugün sizlere temettü yakalama stratejisinden bahsedeceğim. Yani temettüden 1-2 gün önce hisseyi satın alarak, temettü sonrası hisse fiyatı geri temettü öncesi değere döndüğünde hisseyi satarak temettü parası kadar kar elde etme stratejisi. Bir sayısal örnekle anlatmak gerekirse, temettü öncesi elinizde 10.000 liralık hisse olsun, hisse fiyatı da 10 lira olsun. Temettü günü hisse fiyatı brüt temettü kadar düşerek açılıyor. Belli bir gün sonra da diyelim ki hisse fiyatı geri temettü öncesi fiyata dönsün. Bu örnekte sizin hesabınıza yatan net temettü 850 TL, hisse fiyatı geri eski değerine döndüğünde de hissedeki paranız artı temettü ile yatan parayı topladığımızda 10.850 TL oluyor. Yani 850 lira kâra geçmiş oluyorsunuz. Bu strateji dünyada uygulanan bir strateji. En çok ziyaret edilen temettü sitelerinden dividend.com'a baktığınızda Dividend Capture Strateji olarak geçiyor. Burada tabii her hisseye bu strateji uymuyor. Hissenin tarihsel geçmişine bakarak en hızlı günde toparlayan hisselere aslında yatırım yapıyor bu stratejiyi uygulayanlar. Peki ülkemizde durum nasıl? Temettü 25 endeksi hisselerini incelediğimizde ve 2016'dan beri temettülerinde kaç günde eski fiyatına döndüğüne baktığımızda gördüğünüz gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Burada ilk dikkatimizi çeken şey şu. Bu strateji %100 garantili değil. Bir seneden fazla bekleyenler de oluyor. Sayıları daha az ama denk gelebiliyor. Tamamen hissenin, borsanın gidişatına bağlı. Bir diğer dikkatimizi çeken de temettü verimi düşükken %2 ile 4 arasında iken aslında çok daha hızlı toparlanıyor. Temettü verimi %4'ü geçtikten sonra gene hızlı toparlayanlar var ama bir yandan da bir sene kadar bekletenler de ortaya çıkmaya başlıyor. %2-4 arası temettü verimi olanların geri gelmesi için ortalama gün sayısı 17. Gerçekten çok çabuk geri eski fiyatlarına dönüyorlar. Ama temettü verimi %4'ün üzerine çıktığı anda ortalama gün sayısı da yüzlerin üzerine çıkıyor. Ama ortalamada genel olarak 90-100 gün diyebiliriz. Temettülere baktığımızda da çoğu aslında bu temettü 25 endeksinde bir aydan kısa bir sürede eski değerine dönmüş. Tabii bir aydan fazla sürenler de var ve bunlar genel olarak eşit dağılmış durumda. Kimi 1-3 ay, kimi 6 ay, kimi bir sene, kimi de bir seneden uzun sürmüş. Çoğu bir ay içinde olsa da bir aydan uzun sürede dönenler de var ve bir yıldan uzun süre dönenler de var. Yani garanti bir strateji değil. Hisselere göre fark ediyor mu diye baktığımızda da evet, çok fark ediyor.
Eski fiyatına dönme süresi temettü verimi arttıkça arttığı için burada şöyle bir skor hesaplıyoruz. Eski fiyata döndüğü süreyi ortalama yüzde verime bölerek bir skor ortaya çıkartıyoruz. Buna göre sıraladığımızda eski fiyatına en hızlı dönen 4 hisse Ford, Şişe, TAV ve Anadolu Sigorta. Gerçekten de bu 4 hisseyi yakından incelediğimizde çok hızlı bir şekilde eski değerlerine gelmiş. Anadolu Sigorta 21 günde 2020 temettüsü sonrası eski değerine geliyor ve daha önce de hep tek hanelerde. Ford'a baktığımızda da yine tek hanelerde, hatta 2017'de bir gün içinde eski fiyatına dönmüş durumda. Şişeye baktığımızda da yine bir haftadan kısa sürede eski değerlerine geliyor. TAV'a baktığımızda süreler biraz daha uzun ama TAV'ın temettü verimi de biraz daha yüksek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunların hepsi benim kişisel görüşüm olup yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. O yüzden sadece buradaki bilgilere bakarak yatırım kararı vermeyiniz.